Günaydın. Bugünkü dersimizde sekizinci sınıfla devam ederiz. İkinci, de, ikinci daha doğrusu yeni dersimize kitaptan ve olarak kareler, küpler ve karekök. Daha doğrusu kuvvetler ve karekök. Demek biz e, biraz kuvvetler için yedincide e, andık sizinle ne zaman yazardık değişik sayılar ve üstünde e, koyardık daha küçük bir sayı. Demek kuvvetlerdir bir e, biraz daha değişik fizikte ne anlarız kuvvetler. Demek aynı sözdür bilirim. E, fizikte biz okurduk kuvvet hepten başka bir şey. E, burada olarak matematiksel şeklinde kuvvet hesaplamak. Demek bu durumda e, o olarak e, örnek alırsak bir hangi sayı diyelim e, olsun altı. Hem burada üstünde yazarız daha küçük iki. Bu durumda ilk e, altı sayısı der sayının tabanı, a iki sayısı der sayının kuvveti. Demek burada da kuvvet, iki sayısıdır kuvvet, a altı sayısıdır taban. Veya taban sayı yazabiliriz direkt. E şimdi ne zaman vardır böyle bir sayımız? Üstünde kuvvet nedir? Gösterir kaç defa lazımdır taban sayısı kendisiyle çarpılsın. Demek çarpmayız burada altı defa iki, ama çarparız direkt altı çarpı altı. Yani bu olarak altı defa altı. Buna göre bunun cevabı olarak ne kadar? Olarak otuz altı. Demek herhangi bir hangi sayı yaparsak kareye o vakit o demektir ki çarparız kendi kendiyle. Diyelim kitabınızda görüyorsunuz e, grafiksel şeklinde e, gösterilmiştir tam kare olarak sayılar. Daha doğrusu e, burada sanırım ben de e, yapabiliriz böyle. E, eğer alırsak bir kare. Diyelim bir tane kare bu durumda olarak sadece bir sayısı. Öyle. Demek bu olarak bir sayısı. Eğer şimdi alırsam e, yaparsak dört tane, demek dört tane böyle göstereyim. bir, iki tane. Demek bu şekilde bu olarak dört. Daha doğrusu dördü gösteririz. Nasıl? iki çarpı iki. Öyle. Demek budur. Ee, aynı. Devam. Nedir? iki çarpı iki. Ondan sonra eğer büyütürürsek hop, beş oldu.
Bu zaman ne zaman işler? Çağın baştan sekizinci kareler. Tamam. Görürüz. Dündü ekran Eydar. <laughs> Bazen okey. Tamam. Bazen bazen olabilir öyle düşsün. Ee, okey. Demek ee, bu durumda vardır demek dört tane kare, yani bunu gösteririz nasıl iki çarpı iki. Aynısını bunu devam devam edersek yaparsak dokuz tane olarak dokuz kare üç defa üç, on altı kare dört defa dört vesaire. Aynısını bunu biz yazabiliriz nasıl iki ve e, üstünde kuvvet olsun ikiye. Ve onun için bunu biz okuruz nasıl iki kareye. Demek ne zamandır herhangi bir hangi sayı iki kuvvet e, var ise onun, o sayıyı biz okuruz nasıl iki kareye. Demek burada yazarız o, okunuşu e, okunuşu iki kareye dir. Ama aynı zamanda diyebiliriz hem iki ikiye veya iki üçe, iki dörde. Demek kuvvet olabilir herhangi bir hangi sayı. Biz şimdi bak fazla kullanayız e, küp ve karekök, daha doğrusu iki m üç e, kuvvetlerini, daha doğrusu iki kareye veya iki kübe. Ama göreyiz ki kuvvet olabilir hem başka bir sayı. Diyelim eğer yazarsam e, dört, hem üstünde onun koyarsam beş. Budur. Bu deldir dört defa beş. Ama budur dört çarpı dört çarpı dört çarpı dört çarpı dört. bir, iki, üç, dört, beş defa. Demek bunun değerini ki hesaplayalım. Lazımdır ee, çarpalım burada olarak on altı. Hem burada olarak on, e, devam on altı defa dört. dört defa on kırk, dört defa altı yirmi dört. Demek e, olarak altmış dört. Son olarak altmış dört defa dört. Hem bir tevi o sayı e, dafi dört. Evet. Demek evet. Biz şimdi bu kadar büyük sayılarla demek işlemeyeceğiz e, bu kadar büyük kuvvetlerden. Sadece örnek olarak gösteririz demek e, nasıl oluşur. Demek amacımızdır burada gösterelim ki ne zaman hesaplarız, kuvvetleri nasıl yaparız. Demek burada gelek altmış dört çarpı dört çarpı dört, o olarak dört defa altmış dört yaparak iki yüz elli altı çarpı dört ve sonunda iki yüz elli altı çarpı dört gelek bin yirmi dört. Demek bu şekilde gördük, e, görürüz nasıl e, hesaplanır Nasıl hesaplanılır bir kuvveti bir daha büyük sayının, daha doğrusu daha büyük kuvveti. Demek grafiksel şekilde görürüz biz ki elde edilir her bir defa bir tam kare. Hem onun için okuruz kareye. Diyelim eğer yaparsak dokuz tane, gene dokuz kareyle nasıl eder kitabınızda elde edebiliriz bir tam kare. Ve onun için biz onu okuruz nasıl kareye. Yani burada eğer yaparsak böyle yapayız test test. Bir paste'le daha test çizeriz. Ne ki okulda yapalım. Okul tahtasında copy paste yoktur. Demek dört tane koyduk. Daha dört tane getirelim. Bir tane buraya. Bir tane burada. Bir burada. Bir burada. Ve bir burada. Demek görürüz ki şimdi dokuz kareyle elde ettik gene tam bir kare. Daha doğrusu bu olarak dokuz tane kare veya onun aynısını yazarız nasıl? üç defa üç. Lütfen e, kimsenin mikrofonu da açık, nasıl rüzgar gibi gelir ses olursa kapayasınız. Demek bunu eğer yazarsak kare şeklinde olarak üç kareye, daha doğrusu okuruz onu nasıl üç kareye. Demek üç ikiye ve üç kareye. Ve bu şekilde gösteririz ne demektir kareler. Eğer ise kuvveti üç, o zaman elde edilir küp. Aynısını görebilirsiniz. Kitapta sayfa yedide vardır. Aa, elde edilirse bir küp şeklinde. Onun içindeki zaman zaman kaybetmeyelim. Aa, çizmeyeceğim. Demek eğer alırsak herhangi bir hangi sayı diyelim iki sayısını. Hem onun kuvveti olursa üç. O vakitte odur eşit iki çarpı iki çarpı iki. Ne kadar yaparak bu? iki defa iki dört, dört defa iki sekiz. Demek iki üçedir sekiz. Örnek eğer yaparsam üçü üçe, daha doğrusu üç kübe, demek ki yazarız üç yirmi yedi gerek. Evet. üç defa üç dokuz, dokuz defa üç yirmi yedi. Demek bu sayılara nasıl nedir? iki üçe, iki üçe hem üç üçe deriz küpler. Küp. Yani eğer e, ise iki, kuvvet ne zamandır iki, buradan aslında yazdık yukarıda, ise kare, üçü eğer isedir küp. Kitapta bakarsınız vardır çizilir bir küp, yani üç boyutta. Demek ki elde edilsin sekiz tane kare ile elde ederiz büyük bir e, büyük bir küp. Ve o şekilde e, o şekilde der, e, kuvvetleri nasıl hesaplarız. E şimdi zamanın geçmesiyle biz diyelim yakın her bir sayının karelerini biliriz. Niçin biliriz çarpmak tablosunu. Diyelim dokuz kareye eğer dersem olur aynı nasıl dokuz defa dokuz. Onun cevabıdır. Peki.
seksen bir. Demek e, biz tüm kareleri oneka aklımızdan biliriz. Ondan sonra nasıl nedir sayı var e, zamanın geçmesiyle alışayız e, ki bilelim aklımızda. Diyelim. Eğer yazarsam ben on iki hem dersem on iki kareye hesaplayalım. Bu eşit olarak on iki çarpı on iki, evet. Acaba bilir kimse aklından ne kadardır? yüz kırk dört. Öyle. Der yüz kırk dört. Diyelim dün var idi evet ödevde. on üç kareye eğer ise ne kadar yaparak? Olarak on üç defa on üç. Demek çarparsak uzunluğuna burada, yok çarpalım hesap makinesiyle, ee, göreyiz ki cevap gelecek. Lazım gelsen yüz bin yüz doksan. Kim hesapladı bin yüz doksan? Nasıl gelebildik? Tekrarlayalım. Te Demek böyle yazayım kenardan uzun bölmeyi lazım artık bilelim hepimiz. Demek üç defa üç yapar dokuz. üç defa bir yapar üç. otuz dokuz. bir defa üç üç. bir defa bir bir. Böyle. Burada çekerim çizgi. yüz altmış. Demek gelir yüz altmış dokuz, yok iki yüz altmış dokuz. Demek on üç kareyedir yüz altmış dokuz. Ve bu şekilde hesaplarız tüm kareleri ne vardır. Demek herhangi sayının karesini yazarsam yaparız bu şekilde. Diyelim eğer yaparsak yirmi kareye odur yirmi çarpı yirmi. yirmi çarpı yirmi o olarak direkt gelir dört yüz. on defa yirmi yapar iki yüz. yirmi defa yirmi yaparak dört yüz. Demek bu şekilde görürüz kareleri. Hem küp aynı şekildedir. Sadece küptedir üç defa çarparız. Devam olsa on iki üçe. Şimdi burada bu yüz kırk dördü lazım olaydı çarpalım direkt. Ee, lazım olaydı çarpalım direkt ee, üç ile. Ve ona göre hesaplayacaktık diyelim ne kadar geleceği. Demek görürüz ki kuvvetler ne zaman hesaplarız. Her bir defa dikkat edeyiz ki bakalım ne kadardır kuvveti bir sayının ki ona göre geçeyim burada şey yeni sayfada ki ona göre bulalım değerini. Eğer dersem diyelim hangi sayı olarak daha büyük? Acabadır dört üçe daha büyük veya olsun beş, daha doğrusu yok beş olsun burada altı ama olsun kareye. Demek dört üçe veya altı kareyedir daha büyük. Nasıl bulabiliriz? Ne lazım yapalım? Me- mecburiye sayaralım. Demek dört üçe dört, dört defa dört defa dört. Yani dört çarpı dört çarpı dört o yapar altmış dört. Ha, bu durumda altı ikiye dört otuz altı. E şimdi devam olabilir bir hangi defa olsun böyle olay. Olsun diyelim. Tabi. Tabi. Eğer iseler aynı kuvvetle o vakit tabanı kimindir daha büyük yener. Bu durumda demek e, gösterir sadece ki e, dört üçe daha büyük altı kareden. E şimdi eğer yazarsam iki sekize hem e, diyelim olsun o bir sayı e, üç beşe. Demek buradadır temel yanlış, nerede ne yapabiliriz? Ondan lazım değil tezlemeyelim. Kuvvet del demek çarpalım tabanın kuvveti. Demek iki sekize burada olarak sekiz defa şimdi yapalım. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane. Şimdi bakayız ne kadar gelecek. Böyle ayıralım ki daha kolay gözüksün. Demek iki defa iki dört. Böyle. iki defa iki dört. Defa iki sekiz. on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı. Demek iki sekiz eder iki yüz elli altı. Aynısını işi bakalım M üç için. Demek onu burada böyle yapayım. Ee, o olarak beş defa şimdi vardır. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç ve daha bir defa çarpı üç. Şimdi olarak dokuz, yirmi yedi, yirmi yedi çarpı dokuz gerek. yirmi yedi çarpı dokuz. dokuz defa yedi ne kadar yapar? altmış üç. altı aklımızda. dokuz defa iki hem altı aklımızda. on sekiz hem altı altmış üç idi. yirmi dört, iki yüz kırk üç. Hem şimdi görürüz ki iki sekize der daha büyük. Ama mecbur idik. Mecbur ama mantık a, tutturdun. Orada diyelim sen tutturdun şimdi kısmet idi. Diyelim olsa üç altıya sen de, diyebilirdin üç defa altıdır on sekiz, iki defa sekizdir on altı daha büyüktür. Ha belki olmayacaktı. Devam. Demek diyemeyiz acabadır taması yok hesaplamadan aa, bitevi o şey.
E şimdi demek bunlardır kuvvetlerle ne zaman işleriz? Kuvvetlerin tersine biz deriz karekök. Karekök sembolünü herhalde görmüşsünüz ee, siz de hesap makinelerinde ve der bu şekilde. Ve içinde vardır diyelim bir hangi sayı, e, içinde yazayım böyle x örnek olarak. Demek bu işareti e, kırmızıyla böyle göstereyim. Buna biz deriz karekök. Demek dikkat ederseniz der tersinesi, daha doğrusu e, sanki bakarız kökünü karenin. Demek geçen e, sayfada nasıl gösterdik? Gösterdik ki kare oluşur. Daha doğrusu niçin deriz kareye. E şimdi eğer bu bitevi ise iki kareye, daha doğrusu dört. dördün karekökü olarak o sayı ne kareye getirir aynı cevabı. Daha doğrusu eğer yazarsam karekök dört, bu demektir. Hangi sayı kendi kendisiyle çarpılırsa verir dört. iki. Demek karekök dördün cevabıdır iki. Veya yazarsam karekök dokuz olarak üç. Yazarsam karekök e, yirmi beş olarak beş. Demek dikkat e, yok dört defa dörttür on altı. Demek karekök on altı yazarsam olarak dört. Veya yazarsam karekök yüz kırk dört olarak on iki. Ve karekökü düzleyelim. Demek burada görürüz bu sayılara ne, ne gösteririz burada bu çeşit karekökleri deriz e, temiz veya perfect e, karekökleri. Yani yoktur bir hangi virgül sayısı. Ama şimdi ne olarak eğer dersem diyelim karekök e, on bir. Acaba nasıl bulayız? Demek hangi sayı hangi sayı kendisiyle çarpılırsa vereyek on bir. Buçuk değildir tam ama üç virgül bir şey koyabiliriz. Demek bu durumda biz yapabilir ondalık sayı, evet. Cevaptır ki olarak ondalık sayı. Demek ee, şimdi karekök on bir e, bir yöntemdir, tahmin edelim. Demek yaklaşık tahmin edelim. Ee, kimin arasında bulunur? Demek bulunur karekök dokuz ile karekök on altı arasında. Demek karekök on altıdır daha büyük ama karekök dokuzdandır daha büyük. Demek bunun cevabıdır burada üç. Bunun cevabıdır dört. Karekök dokuzdur üç. Niçin üç kareye verir dokuz. Ee, aynıdır burada dört ile. Emşi görürüz ki üç ile üç ile yok üç ile dört üç ile dört arası yok dört. üç ile üç ile dört arası. üç ile dört arası yok ihtiyarlamamış ama. üç ile dört arası <laughs> bulunur sayımız. Demek burada hangisinadır daha yakın on bir? dokuza ise on altıya. dokuzadır daha yakın. Değildir demek ortada. Ona göre burada diyelim biz tahmin edebiliriz yaklaşık ki olarak diyelim örnek üç virgül iki diyeceğiz. Hem şimdi on iki kontrol edelim. Ee, kullanabiliriz. Burada var ise hani yok. Ee, bu demek hesap makinesinde ko- kontrol edersek e, karekök on bir yaparak şimdi bakayım ben kenarda. Burada karekök on bir der üç virgül üç. Demek biz tahmin ettik ama hepten tam bulamadık. Demek e, genel olarak biz karekökleri ne zaman işleriz? İşleyeceğiz e, tam kareköklerle, daha doğrusu tam kare olan sayılar ne bir çeşit hem aklımızdan bileyiz. Nasıl ne yazdık? yirmi beş, on altı, dört, e, yüz kırk dört, dokuz vesaire. Daha o ne, ileride göreyiz demek hem dokuzuncu da aynısını okuyacağız. Kareköklerde tahmin etmekle daha yakın, daha doğrusu nasıl tahmin edebiliriz? Niçin ki hesaplayasın kareköktür biraz çok daha uzun ve zor bir yöntem ve onun için genel olarak karekök için ne bilmeyiz, daha doğrusu nedir ne değildir tam karesi kullanırız direkt e, hesap makinesiyle ki bulalım cevabımızı. Zaten hem kitapta görürseniz, e, açarsanız kitapta görüyorsunuz yazar e, hesap makinesiyle e, kontrol edersin ve tahminine göre karşılaştırasın. Demek ilk tahmin ederiz, ortalama lazım olsun bu kadar ve ondan sonra kontrol ederiz hesap makinesiyle. Demek hesap makinenin amacıdır kontrol edelim ne kadar olarak. E şimdi olabilir olsun bunun hem küp kök. Demek nasıl nedir kare kök? Olabilir olsun küp kök. Daha doğrusu karekökün içinde burada yazarız bir üç. Şimdi diyelim biz demin verdik örnek küp için. Diyelim verdik yirmi yedi. Eğer yazarsam küp kök yirmi yedi, bu demektir hangi sayı kendisiyle üç defa çarpılırsa verir yirmi yedi. Hem şeyi biz biliriz. iki defa iki defa iki verir sekiz. üç defa üç defa üç verir yirmi yedi. Demek bunun cevabı olarak, olarak sadece üç. Demek budur eğer var ise karekökün içinde Ee, şimdi böyle kenardan yazayım hem anlayacaksın niçin. Niçin eğer alırsak üç sayısını yaparsak bunu üçe, daha doğrusu üç küpe yaptık onu. Evet. Evet. Demek biz okumuşuk, emanmışık kaç defa ters işlemler. Çarpmanın tersidir bölmek. Toplamanındır çıkarma. Karekök, daha doğrusu karenindir karekök. Demek eğer karşı, karşılaştırırsak karekök karenin ters işlemidir. Hem aynı zamanda küp kök küpün ters işlemidir. Ve burada evet. Demek birbirleriyle ters onlar. Eğer nasıl çarpmayın bölmek. Demek eğer var ise bir sayımız ne kadar ne yapılmıştır kareye. Diyelim on altı. Tersine ki bulalım hangi sayı yapılmıştır yaparız karekök on altı. Hem buluruz ki der dört. Demek budur fark nasıldır. E şimdi diyelim ne zaman işleyeceğiz değişik ödevler diyelim. Eğer yazarsak daha bunu zaten yaklaşırız yavaş yavaş sonuna. Örnek yazarsam beş üçe. Bu ne kadar olarak? Yok. Ne yap ne lazım yapalım? beş çarpı beş çarpı beş. Tezlemenen yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş. yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş. Sayarsam hepsini. E sadece çarparız. beş defa beş yapar yirmi beş. beş yazarım iki aklımda. beş defa iki on. M iki aklımda on iki. Ona göre bulduk yüz yirmi beş. Bunun tersi olarak küp kök yüz yirmi beşin hem cevap olarak sadece beş. Hem bulduk. Eğer yazdık ise üç o demektir kidir küp kök. Eğer yazarsak sadece karekök o vakittir hangi sayı iki defa çarpılırsa verir yüz yirmi beş. Ne derler tam kare. Burada devam çıkmayacak. Niçindir on iki olarak on bir virgül bir ortalama. Efendim? Kimse sordu bir şey?
Burada düşünürsün bunu. Bu üçü. Ee, eğer koyarsak bu üçün yerine diyelim dört. O vakit geliriz çok zor e, yere nerede isteriz bulalım hangi sayı dört defa çarpılmıştır ki bulalım bu sayıyı. Ve genelde o kadar e, kompleks, o, kadar, o çeşit ödevler işlenilmez. Demek o çeşit şeyleri yapmayız. Biz genelde karekökü vardır kullanalım. Küp kökü sadece kısa olarak bazı sayılarda olarak nasıl nedir diyelim yüz yirmi beş, ase sekiz, ase yirmi yedi ama veya altmış dört. Demin, demin gördük, işledik. Burada devam üç tane dördü çarparsam gelecek altmış dört. Ve ona göre küp kök altmış dördün olarak dört. Tamam, buyurun. Demek burada çarpardım sırayla. Demek aldım gruplaştırayım. üç tane dördü çarptım. Hem geldim burada altmış dörde. O bir dörtleri yazdım. Evet. Evet, olur hem öyle. Ya da olur hem diyelim nasıl ben ne yaptım? altmış dördü çarptım dört ile. Buldum ki der iki yüz elli altı. Hem sonunda iki yüz elli altıyı çarptım dört ile. Demek bu dörttür burada böyle. Hem geldi sonunda cevap bin yirmi dört. Evet. Diyelim beriye ne yaptık? iki sekize. Yapsak bunu da birkaç defa iki ile çarpalım. Geleydik bin yirmi dörde. Bundan sonra gelir diyelim beş yüz on iki. Sonra gelir bin yirmi dört. iki bin kırk sekiz, dört bin doksan altı, sekiz bin yüz doksan iki vesaire. bir gigabayt, iki gigabayt, gigabaytlar eğer dikkat etmişsiniz öyle sayılırlar diyor. Neyse. Acaba vardır bir şey sorarsanız kuvvetlerle veya karekökle ilgili. Tamam. Tamam. Her bir defa deriz derler zor, hem sonra ne zaman test gelir çok zordur. Neyse. Dersimiz bugün için bu kadar. Gelen derse kadar odur yarın. Yarın vardır dersimiz, evet. Ee, ev ödevi tamamlanın ne vardır ev ödevi yarın vereyim diğerini. Bugün için güle güle.